Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 40 abone özel dünyayı patlatacağız. O zaman videoya geçelim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dünyamız burada. Az önce de ben böyle video çektim. Ama aksamaya uğradı videomuz. Kardeşim sağ olsun videoda reklam yaptı. Onu da yükleyemeyeceğim için. Evet arkadaşlar, şöyle bir Türkiye'ye kalkan mı göndersek? Bence gerek yok. Şöyle ben... Ay, yanlış bastım. Ben şöyle bir gönderelim. Şimdi onu bitireceğim. Lan kimin dünyasına ateş ediyor lan? Kaçtı. Dur şimdi yine gelir onlar, yine gelir. Aa, bunları patlatabiliyorduk. Allah Allah. Gerçekten diyorum arkadaşlar, bunlar patlayabiliyordu. Şöyle. Ya çık git ya. Patlama özelliğini kapatmışlar sanırım, bilmiyorum. O patlamıyorsa ben de neyi patlatacağımı iyi biliyorum. Hadi geçmiş olsun, herkes geek. Ölen güneş yeni güneş oluşturmuştu. Uzayda birden bir sessizlik oluşmuştu. Bakın şimdi patlayı. Ha bak, uzaylıyı patlattım. Sonunda ya.